Ulan aha. Al şunu. Ay. Allah, aha. Ay, roketle de quickscope atmayan ne bileyim. Kardeşim indir onu, indir onu. İndir dediysek indir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'da yeni gelen güncelleme ile biliyorsunuz ki ağır silah modu geldi ama bir dakika. Bu e, bir dakika bir saniye, bir konuşturtmuyorsunuz ki birader. Al işte. Abi adam kaçtı. Senin yüzünden adamlar kaçtı lan Ege. Arkadaşlar ağır silah modu geldi ve ağır silah modunu sizlerle beraber deneyeceğiz. Umarım güzel bir maç çıkar. Bu arada siz aşağıdan video beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. otuz bin abone olduk arkadaşlar. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Cansınız, iyi ki varsınız. Şu adamı da bir roket atarsam. Tutar mı lan o? Hadi be. Şu roketi R P G'ye bir alayım ben. Başka adam inmedi herhalde buraya. Dayı. Ooo. Dayı adam çıldırmış çıldırmış. A K M öldük sonra.
Abi dokuz yüz pingim var ya.
Kardeşim kusura bakmayasın. Benim elimde R P G var. Oo kardeşim. Mavi kıyafet ver lan onu bana. O kıyafeti lobide ben alacaktım. Aferin, ver bana böyle. Arkadaşlar bu kıyafeti lobideki o konteynerların en üstüne çıkarak alabiliyorsunuz. Sormayın. Abi tanka bak be. Acaba alan dışında fişek atınca bu mu geliyor artık? Hiç merak ediyorum.
Ya. Ana bot var.
Rezil.
Oğlum mu bu tank?
Oo. Sen şunu ye. Canım benim.
Ha.
Hadi bakayım. Abi R P G benim silahım ya. Çok sevdim. Dayı sen nereye? Sen nereye? Bir sakin. Kanka nerede?
Ançin orada bir türlü görmedim.
Tamam gördüm. Abi adam içinden geçti. Anam. Anam.
Burada bir sağ
Ne olur? Oo, düşürdüm birini ben onlardan, gel. Abi şöyle bir roket atsam ben oraya. Tutar mı lan? Ne diyorsun ya? Abi çözmüşüm artık roket işini ya. Vallahi. Oynuyoruz roketi.
Arkadaşlar bence mod zevkli ve eğlenceli olmuş. Benim hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtmeyi ve video like atmayı unutmayın gençler. Yani bence güzel olmuş ya. Yani oyuna bir değişiklik katmış. Bir de yoldaş falan da gelmiş de markette yok. Düşer mi lan o? Abi atladılar ya. Ulan ulan siz ne zekisiniz. Son dakika atladılar. Neyse scope'um yok. Kime sıkıyorsun? Abi abi adam bana roket atıyor, adam çıldırmış. Hadi be. Dayı dur dur abi. O teyimin kalkması. Bakın dur bunun hakkında konuşacağım bir saniye. Şunu yer misin?
Ha, böyle şey mi? Aa, Mahsun.
Ama olmaz ki böyle. Lan.
Sonra
Ay can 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 can. Cana bak. Dualarla yaşıyoruz kanka.
Bir dakika şimdi.
Adamlar seni bitirirse sıkıntı yok. Ben senin kartını alırım seni. Hadi ya. Ben canlandırırım seni.
Dur ben bir modemi kapatıp geliyorum. Yazarsın sen de.
Tamam. Bak bak. Yine bak. Onlar çok zeki herhalde abi. Ben loot'a gideceğim. Kartı alayım, belki onlar da beni vuracak. Bir siz zekisiniz. La bak sinsiye bak sinsi. Nasıl geliyor bak bak. Nasıl lan, hoşuna gitti mi? Arap. Şunu da ye. Ama ölmeyecekti diye düşecekti. Kardeşim selamun aleyküm. Ben Abbas yan basan yan basıyorum. Şu roketimi ye bakayım Star'cım. Seni bir bitireyim de bir daha bana sıkma. Bu takım arkadaşları burada mı acaba? Ha, duydum seni. Ama dayı bir... Ay canım benim. Senin kolun mu kayboldu senin? Senin kolun mu gitti? Oyunda oteyim kalkınca kolsuz mu kaldın? As Yemur. Abi vallahi ya. Çıldıracağım. Arkadaşlar oyunda aim desteği kalktı. Ee, yani bayağı bir kalktı. Artık yok gibi bir şey. Gerçekten yok gibi bir şey. Mobildekinden çok farklı olmuş. Alıştığımız sürece alıştığımızda daha güzel işler başaracağız. Merak etmeyin. Abi ne kadar saçma bir ya. Haritaya basıyor basıyorum hiçbir şey yok. Abi pilotun tepesine çıkıp oradan roketlemem yok mu peki insanları?
Ulan bu arabadayken roket yemeyeyim de şu takipli roketi. Başka bir şey istemem aga. Geldik benim mekana. Bu mekandan var ya. Oğlum bu arada on beş kilo almış şaka maka. Dur ha. Bayağı iyi. Oğlum çıldırmış bu adam. Lan. Kardeşim indir o roketi, indir. Öyle bakmayacaksın. Hızlı ateş edeceksin. Orada adam çıldırmış. iki yüz mermi şeyle buradan aşağıya tarıyor ha. Yo sen değilsin lan o. Ver mermileri. Dayıcım. Nereden sıktınız benim delikanlıya acaba? Gördüm lan. Abicim ikisi de düşer mi lan? Hadi be. Abi mermi aylar yıllar sonra... Oy, yıllar sonra gidiyor. Sen de şunu al. Canını yedim. Diğeri nerede? Sen şunu al da bir sen öl ya. Ölme. Ha. Dur dur dur, o da yolladı. Ay Nevzat. Seni bir öldürelim Nevzatçım. Abi füzelerin gidişi çok havalı değil mi? Sen şunu ye bakayım, bir de sen öl. Nasıl ya? Bir dakika. Ana. Sen büyüdün de arkadaşını mı kaldırıyorsun? Abi füze aylar yıllar sonra oraya gidiyor. Böyle bir şey yok yemin ederim ya. Abi yemin ederim füze artı dört x falan mükemmel, çok zevkli abi. Mod aşırı hoşuma gitti gençler. Abi mükemmel değil mi sizce de? Düşüncenizi gel yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Adam. Ulan aha. Al şunu. Ay. Aga. Şunu da <laughs> yiyormuş falan. Lan what? Ay bir dakika. Lan rastgele sallayayım dedim o arkada. Oy dur dur. O arkadan içeri girer falan düşüncesiyle ama. Hile abi, hile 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 açık unutmuşum videoda. Şuraya. Abi mükemmel yalnız ha. Roketleri harika kullanmaya başladık. Bayağı da mermi var. Dayıcım. <laughs> Sen bana roket atmayacaksın oğlum. Bir akıllanmadı bu. Ha bak bir tane atıyor. İkincisini de yolluyorum ama kaçıyor, nasıl beceriyorsa kaçmayı. Çıldırtacak beni şimdi.
Bak bin I Q, bin I Q abi düşer mi? Abi yeter artık. Seni baymaktan bıktım ya. Bölecek misin? Lan nerede o? Allah Allah. Aha. Ay roketle de quickscope atmayan ne bileyim. Kardeşim indir onu, indir onu. İndir dediysek indir. Son iki kaldı bu arada. Onlar da yalnız bayağı bir kill aldık lan. Bir dakika. Şunu ye bakayım. Abi ne kadar güzel yiyorsunuz. Şunu da ye. Abi olmaz olmaz, bir saniye. Çıldırmış. Abi bu adam çıldırmış. Yemin ediyorum çıldırmış, kaç. iki yüz mermiyle tarıyor oraya geliyor. Sen çıldırdın mı oğlum? Sen çıldırdın mı? Kam takımı. Abi harika bir maç değil miydi? Benim gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. yirmi beş kilo alıp üç bin üç, neredeyse üç bin dört yüz hasar vermişiz. Sanırım şu an kill rekoru falan kırdık buraya daha şimdilik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. <laughs> Arkadaşlar bu tarz video devamı için video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.